Evet arkadaşlar. Bugün arkadaşımla Spike 25 yapıyorum. Son maça gittim. Biraz uzun sürebilir video. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Yasin dikkat et. Yasin sakin. Bu ne lan? Kıpırdayamıyorum. Heh, oldu. Attım. Atamadım. Attım. Heh. Karambol. Karambol bilgi. Aha. Hadi son bir gol daha sonra 25 bitti. Ne? Ne? <laughs> Bu neye zıpladı Piper? Uf, Yasin bütün mermileri yedin ha. Ben nasıl öldüm? Ha, arkadan Piper da vurmuş. Ah, düz atsaydım Piper'a da değecekti. Hepsini öldürürdüm ya. Attın de. Tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi her şey bende. Hop. O Sümeyye sakin. Sakin Sümeyye. Lan Yasin ne yapıyorsun? Oy, Yasin golü. Yasin golle bitirdi. Ve 25 rütbe. Tam 25 rütbe. Evet, video.